Selamun aleyküm, merhabalar arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çeyrek finalde Inter'e karşı eşleştik. Final bölümü olabilir eğer Şampiyonlar Ligi'ni alırsak bu bölüm final bölümü olabilir arkadaşlar ve geçiyoruz şimdi Inter maçına. Bu 11'i bozmuyorum ve Inter deplasmanında gidiyoruz. İtalya'ya Inter deplasmanına gidiyoruz arkadaşlar. Haydi çocuklar, başarabilirsiniz, yapabilirsiniz diyoruz. Yıllar sonra ligde şampiyon olduk bir önceki sezon. Şimdi de Şampiyonlar Ligi'ni alma sırası geldi. Haydi Şampiyonlar Ligi'ni alabilirsiniz diyorum. Ve bu maçta da bu şekilde oyuncularımı değiştiriyorum ve ikinci yarıya da başlıyorum. Haydi çocuklar diyorum. Bastırın çocuklar diyorum. 1-0 olsun bizim olsun diyorum. Ve 70. dakikalara geldik ve Abdullahi En-Nesyri atıyor. Inter deplasmanda 2-0 yeniyoruz. Büyük avantaj. Yarı final için büyük avantaj. Sonraki masa geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımız lig maçı. Rize deplasmanındayız. Inter'i 2-0 deplasmanda mağlup ettik ve Rize'ye mutlu geliyoruz. Haydi çocuklar diyorum. Bastırın çocuklar diyorum. Rize'yi de yenelim ve bu bölümde Şampiyonlar Ligi'ni alalım ve finali verelim bölümümüzde, kariyerimizde. Ve bir sonraki maça doğru geçelim diyorum ve 1-0 önde kapatıyoruz ilk yarıyı. Hemen Lima'yı, Talisca'yı, Emre Mor'u ve diğer oğlumuzu koyalım ve Rizespor ikinci maçını başlatalım. En-Nesyri'nin attığı golden 1-0 öndeyiz. Bakalım Rize'yi de yenelim. Ligdeki şampiyonluğumuzu da alalım diyorum ve 1-0 maç bitiyor. En-Nesyri'nin attığı golle 1-0 kazanıyoruz ve ben bir sonraki maça geçiyorum. Evet arkadaşlar, sırada Türkiye Kupası yarı final maçı, rövanş maçı var. İlk maçta kendi evimize Trabzon'u 1-0 yenilmiştik. Şimdi Trabzon deplasmanındayız. Haydi yenebilirsiniz diyoruz. Haydi diyoruz. Mağlubiyetten geriye dönelim ve kazanalım. En-Nesyri atıyor. Şu anda bu sonuçlar bizi. O En-Nesyri sol yapıyor, sol. En-Nesyri sol yapıyor. Türkiye Kupası'nda 3-0 öndeyiz. Yedeklerimizi hemen değiştirelim. En-Nesyri'yi dinlendirmeye alalım. Ama işte Oyun donmasa öyle. Oyuncuya tıklamadım. Oyuncu bak yine hareket ettirmeye çalışıyorum. Oyuncu hareket etmiyor. Hemen oyuncularımızı hızlı bir şekilde 11'imizden bazı oyuncularımızı değiştirelim ve Trabzon'u 3-0 yeniyoruz diyebiliriz artık. Trabzon'da 3 tane gol atıyoruz ve Türkiye Kupası'nda finale gidiyoruz diyorum ve bir sonraki masa ilerliyorum. Arkadaşlar Inter'in rövanş maçına geliyoruz. Adamlar defans ağırlıklı sıkıyor. Biz de hücum ağırlıklı ve 2-0 deplasmanda Inter'i yenmiştik. Türkiye'de Ülker Stadyumunda bakalım 2-0 rövansında ne olacak diyoruz. Hızlı bir şekilde oyuna geçtik. Ve baston sarı kart görüyor oyunlarda. Haydi yenebiliriz diyoruz. Haydi yenelim diyoruz. Ve ilk yarı golsüz berabere mi bitiyor? Ve ilk yarı golsüz berabere bitiyor. Bu da bizim işimize gelir diyoruz ve o o'larımızı hemen değiştiriyoruz. Sonra Lima'mızı Broka'yı değiştirdik. Emre Mor'u sol kanada, Talisca'yı da sağ kanada attık mı? Bu şekilde de okey dedik mi ve ikinci yarıya başlıyoruz. Maç 0-0 İstanbul'da devam ediyor. Dakikalar geçtikçe yarı finale doğru ilerliyoruz ve Tarami atıyor 1-0 İstanbul'da mağlup oluyoruz ama deplasmanda 2-0 yendiğimizin toplam skor 2-1'den turluyoruz, yarı finale gidiyoruz, yarı final. Evet arkadaşlar, ligdeki bir sonraki maçımız Ankara deplasmanı, Ankara Gücü'ne karşı oynuyoruz. Artık lig statü gereği diyemedim. Oynuyoruz maçta. Ligde de şampiyon olduk. Şampiyonlar Ligi'nde yarı finaldeki rakibimiz Real Madrid oluyor. Ve biz bir şekilde bu maça geçebilirsek artık oyun donmadan diyorum. Ve Ankara deplasmanında ilk yarısı bakalım kaç kaç olacak. İlk yarıda sarı kart görüyoruz. Oğuz Aydın'dan 1-0 öne geçiyoruz. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım hızlı bir şekilde. Talisca'yı da koyalım buraya. Emre Mor'u da bu kanada koyduk mu? İkinci yarıya başlayabiliriz. Bakalım rakibimiz kim olacak?
Bu saatten sonra finalde diyelim. Reir'i de yenerseniz Edring de atıyor. 2-0. En-Nesyri de atıyor. Ankara'yı Ankara'da 3-0 yeniyoruz ve bir sonraki masa ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, Beşiktaş'a karşı İstanbul Olimpiyat Stadyumunda, Atatürk Olimpiyat Stadyumunda Beşiktaş'a karşı Türkiye Kupası finaline sıkıyoruz. Ve bakalım Türkiye Kupası'nı alabilecek miyiz? Rafa Silva ile Beşiktaş 1-0 öne geçiyor. Edring ve El Nesri ile ilk yarı bitmeden maçı 2-1'e getiriyoruz. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım bakalım. Yapabilirsek tabii ki. Talisca'yı oraya koyarım. Emre Mor'u da oraya koyacağız ama oyuncu hareket etmiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Oyuncuya tıklıyorum tıklıyorum, oyuncu hareket etmiyor. Oyunda bir sıkıntılar var yine dediğim gibi. Ve ikinci yarı 2-2 yapıyorlar. Lima ile 3-2 yapıyoruz. Sekizmeli gidiyor final maçı. Türkiye Kupası final maçı. Acayip sekizmeli gidiyor. Ve 4-2 son dakikada atıyoruz ve 4-2 kazanıyoruz. Türkiye Kupası'nı alan takım Fenerbahçe oluyor ve hızlı bir şekilde bir sonraki masa ilerliyorum. Taraftarımız ligi aldık, şampiyonluk şarkıları söylüyor. Hedef UEFA Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi diyor ve 2-0 ilk yarıyı önde kapatıyoruz Burak'ın golleriyle. Hemen oyuncularımızı hızlı bir şekilde değiştirmek istiyorum. Sen buraya, sen buraya ve niye bu değişmedi? Burak'ı mı çıkardık Emre Mor yerine? Evet, Burak'ı çıkarmışız Emre Mor yerine. Abdullah'ı de buraya koyalım ve seni de ileri attık mı? İkinci yarı bastı. Abdullahi atıyor. 3-0 yapıyor. Edring, Abdullahi, Talisca 6-0 oluyor maz. Kiviov 7-0 yapıyoruz maçı. Haydi diyoruz 7-0. Büyük taraftarımıza goller üstüne goller izletiyoruz ve 7-0 kendi evimizde Kocaeli Spor'u. Arkadaşlar Real Madrid'le yarı final maçına çıkıyoruz. İlk maçı Türkiye'de, kendi evimizdeyiz. Haydi diyoruz, kazanabilirsiniz diyoruz. Şampiyonlar Ligi hedefimiz diyoruz. Ve hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Haydi, haydi, haydi. Taraftarımız sırıtıyor. Desibel rekorları kırılıyor. Rekor bir bile satışı oldu ve takımımızı bütün Türk takımı taraftarları gelip destekliyor. Çünkü Türkiye için savaşıyoruz, burada mücadele ediyoruz. Bu oyuncu neden değişmedi? Hızlı bir şekilde oyuncuyu değiştirelim. Lima'yı da koyalım.
Talisca'yı da koyalım. Emre Mor'u da bu yana koyalım. Abdullah'ı da Edring yerine koyduk mu ve ikinci yarıya başlatalım. Haydi çocuklar da diyelim. Haydi kazanabiliriz. 1-0 olsun bizim olsun diyelim ve kendi evimizde 0-0 berabere kalıyoruz Real Madrid'le. Final şansını son masa bir sonraki İspanya Bernabeu'ya bırakıyoruz. Roma maçına çıkacağız ama öncesinde Antalya deplasmanındayız. Haydi diyoruz, yapabiliriz diyoruz. Bu maçı da kayıpsız atlatalım diyorum. Haydi ilk yarı 0-0 berabere bitiyor. Başladı skorlar. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yaparım. Edring bu aralar çok yorgun. Takımdan gitmek istiyor. Talisca da çok aşırı yorgun. Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Önceki maçlara nazaran bu maçta oyuncularımız zaten şampiyonluk gelmiş. Şampiyon olmuşuz. Revayete kapılıyorlar. Hevayete öyle bir laf vardı diyemiyorum ben tabii ki de. En-Nesyri atıyor ve 1-0 kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İstanbul'da 0-0 berabere kaldık. İspanya'da Real Madrid'de Madrid seyri Santiago Bernabeu'da haydi yenebiliriz diyoruz. Güveniyorum takımıma diyorum ve maç başladı. İlk yarı başlıyor hızlı bir şekilde. Yolumuza devam ediyoruz. Bakalım. En-Nesyri atıyor. 1-0 öne geçiriyor bizi. Burak'a da atıyor. 2-0 yapıyor. 2-0 yaptık. Haydi çocuklar diyorum. Ve ilk yarı 2-0 bitiyor. Hemen oğullarımızı değiştirelim. Abdullahi sen Edring'in yerine gir. Talisca niye bu kadar yorgunsun? Ve ikinci yarıya da böyle şekilde başladık bakalım. 2-0 önde getiriyoruz. Real Madrid'i deplasmanda 2-1 öne geçiyoruz. Rodriguez atıyor, 2-1 yapıyor ve Real Madrid'i deplasmanda 2-1 yeniyoruz. Finale gidiyoruz, finale. Finale doğru gidiyoruz. Serimizin finali olacak gibi görünüyor ve final maçına geçiyorum. Evet arkadaşlar, Manchester City ile final maçına çıkıyoruz. Almanya'da Allianz Arena'da 4-4-2 taktiğiyle başlamak istiyorum. Bakalım City bu şekilde yenip şampiyon olabilecek mi? Çünkü ben daha önce oynadığım oyunlarda City'nin 4-4-2'ye taktiğinin anti olduğunu diye düşünüyorum. Hep o taktikle oynuyordum. Bakalım bu taktik işe yarayacak mı City'ye karşı?
Baskı oynadım, bireysel oynadım. Hepsinde City'ye karşı 4-4-2 ile oynadım. Ve ilk yarı 0-0 bitiyor. Hemen oyuncu değişikliklerimizi hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Talisca sen buraya, Emre Mor sen buraya diyoruz. Bırak'a da Edrink'in yerine girsin ve ikinci yarıya başlayalım. İlk yarı 0-0 devam ediyor. İkinci yarı pardon, ilk yarı demişim. Ve En-Nesyri atıyor. En-Nesyri 81'de atıyor. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu geliyor. Şampiyonlar Ligi şampiyonuyuz. Finali bölümünde şampiyon olarak bitiriyoruz. Final veriyoruz. Ve şampiyon oluyoruz. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu alıyoruz. Ve bu böylece serimizde Şampiyonlar Ligi'ni aldığımız için finale gelmiş, böyle serimize final yapmış oluyoruz ve şu anda ligdeki durumumuzu bakalım, ligdeki durumumuzu göstereceğim. Ligde zaten şampiyonuz. Haziran geldi. Hızlı bir şekilde kendiliğinden geçiyor. Ligdeki durumumuz bu şekilde arkadaşlar. 34 galibiyet, 2 beraberlik, namağlup şampiyon olduk. Gol krallığında Yusuf En-Nesyri 47 golle gol kralı oldu ligde. Hemen genel istatistiklerimize baktığımızda ise hızlı bir şekilde giriyoruz. Genel istatistiklerde Yusuf En-Nesyri 70 gol attı. Burak'o 28, Edrink'te 16, Abdullahi 13, 11 gollerle Moreiro ve Lima devam ediyor. Bu şekilde devam ediyor oyuncularımız. Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyor kadromuz. Ve serimizde final bölümüne gelmiş oluyoruz tabii ki de. Ve bundan sonraki serimiz büyük ihtimalle Trabzonspor veya başka bir Anadolu kulübü olabilir. Maalesef ki Fenerbahçe serimize 15. bölüm oluyor bu. 15. bölümde final veriyoruz. 2 sezonda oynadık. Hemen neler kazanmışız? Kupa olarak rekorlarımız bu şekilde. Hemen kupalarımıza bakalım. İlk sezonumuzda Türkiye Kupası'nı kazandık. TFF Süper Kupayı sezon başında kazandık. Yok. İlk yılımızda, pardon arkadaşlar, ilk yılımızda Süper Lig'i kazanıyoruz. Ardından Süper Kupayı, Türkiye Süper Kupası'nı kazanıyoruz. Bu sene Türkiye Kupası'nı kazandık. Ardından ligi kazandık ve UEFA Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyoruz. Ve serimizi toplamda 2, 4, 5 kupayla bitiriyoruz. Ve videoya yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz men.